Kara Crew, sene 2012. Bu akşam kimse beni tutamaz. Dinle yarim. Bu akşam kimse beni tutamaz. Yıldızları bile tutamaz. Aylar bile tutamaz. Güneş bile tutamaz. Çünkü sen benim ellerimden kaçtın. Gözlerimden, kalbimden ayrıldın. Ayrıldın işte. Ne yapayım sen söyle. Güleyim mi, güleyim mi? Yok, yok, sevdiğim, gülemem. Sevdiğim, ben sensiz asla gülemem, gülemem. Sen benim prensesindin, çiçeğimdin, gül bahçemdin. Şimdi de bırakıp gidiyorsun. Ellere beni terk ediyorsun. Sevgi hatırlamak istersen kalbimdesin. Yanmak istesen yüreğimdesin. Ağlamaksa elimdesin. Ama bir tek, bir tek yanımda değilsin. Değilsin be sevdiğim, değilsin. Of lan of, neden sevdirdin bana bu hayat, neden? Bu akşam kimse beni tutamaz. Yıldızlar bile tutamaz, sevdiğim bile tutamaz. Abimle yaptığım bu parçayı derdimizi döküyoruz işte. Dinleyin siz de.
Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz.
Tutamazdım.
Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Tutamaz.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
Gözlerin beni tutamaz.
Tutamazdım işte elleri, tutamazdım. Sensin aşkı, ben sadece aşkı senle buldum. Başkasının ellerinden, başkalarının gözünden aşkı bulamam, bulamam. Benden bu kadar. Kara Crew, sene 2012.